C N B C Londra temsilcisi Berfu Güven, Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı Kıvanç Zaimler'i konuk ediyor. Sözü onlara bırakalım.
Londra'dan herkese merhaba. Bugün de Londra-Bakü hattına özel bir e, parantez ve pencere açacağız aslında. E, zira Bakü'de yılın en önemli zirvesi var. COP yirmi dokuz iklim zirvesi. E, aslında küresel iklim eylemi için kritik bir dönemeçte bu zirvenin gerçekleştiğini belirtelim. İklim krizinin yıkıcı etkilerini sınırlamak için düzenlenen yılın en önemli zirvesi on bir Kasım'da başladı. Önümüzdeki haftada devam edecek. Tabii Trump'ın gölgesinde başlayan bir zirve olduğunu dün de konuşmuştuk. E, bu, bu çerçevede finansman bu yılın zirvesinde en öne çıkan başlıklardan bir tanesi. Hem Trump'ın yeniden seçilmiş olması, iklim konusundaki bilinen söylemi, hem de küresel ekonomik politika belirsizliklerinin arttığı bir dönemde elbette bu zirve sürdürülebilir finansman modellerinin yeniden tanımlanması ve küresel işbirliğinin sağlanması adına önemli bir fırsat penceresi de açıyor. Türkiye'nin temiz enerji ve inovasyon alanında yükselen bir aktör olarak öne çıktığı bir dönemeci de izliyoruz. Ülkenin enerji dönüşümündeki rolünü konuşmak için aslında doğru bir zaman. Şimdi Bakü'ye, iklim zirvesine dönelim. Türkiye'nin enerji sektöründe etkili bir kuruluş olarak ülkenin enerji ekosistemini dönüştürmeye ve küresel rekabet gücünü artırmaya odaklanan Sabancı Holding'in enerjideki rolünü de konuşalım istiyoruz. Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı Sayın Kıvanç Zaimler bu bölümde yayın konuğumuz. Kıvanç Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Berfu Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Umarım siz de iyisinizdir. Bakü'deki havayı merak ediyoruz. Aslında e, sizin temiz enerji ve yapay zeka alanında önemli projelere imza attığınızı biliyoruz. Bunları da konuşacağız ama e, özellikle zirveyi e, sormak istiyorum size. Çünkü siz Mısır, Dubai ve bu yıl Bakü olmak üzere son üç yıldır COP zirvelerini takip ediyorsunuz. Aynı zamanda Dünya Enerji Konseyi Türkiye İcra Kurulu Başkanısınız. Genel hava nasıl? Trump'ın bir gölgesi var mı gerçekten? En çok konuşulan isim Trump mı? Nasıl bir havada geçiyor zirve?
Ee, bir kere e, yani burada hava soğuk, e, fiziksel olarak soğuk. E, ama onun dışında çok büyük bir etkinlik, e, muazzam bir katılım var. Bilmiyorum, herhalde yetmiş bin katılımcı var. E, gayet de başarılı bir organizasyon yapmış e, Azerbaycan Devleti, e, Bakü şehri. Ama tabii burada e, özellikle bu Loss and Damage Fund dediğimiz bu zararların tazminatı, bu e, finansman konusunda bir trilyon dolar gibi paraların konuşulduğu dönemde bunun ne kadar yavaş ilerlediğini gözlemleme fırsatımız oluyor. Çünkü son üç senedir konuşuluyor. E, bir, bunun gerçekleşmesi zor. İkincisi de tabii geçen sene açıklanan bu yenilenebilir enerjiyi üç misline çıkartmak, e, verimliliği iki misline çıkartmak gibi konularda da ilerleme esasında beklendiği gibi olmuyor. Trump'ın etkisi var mı? Tabii ki e, bunlar konuşuluyor ama e, ben şahsen e, bu yenilenebilir enerji dönüşümünün, bu e, akacak suyun yolunun çok önemli şekilde değişeceğini düşünmüyorum. E, çünkü belki Trump'ın söylemleri e, başka ülkelerin söyleyemediğini açık söylemesinden gerçekleşti. Çünkü her ülke e, bu trilema hep diyoruz. Enerjide arz güvenliği olacak, e, maliyeti uygun olacak ve aynı zamanda temiz olacak. Ama her ülke o birden ve ikiden vazgeçmiyor. Yani arz güvenliğini ve bunu kendi kaynaklarıyla maliyet, e, maliyetleri en ucuza indirmekten vazgeçmiyor. E, buradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin koyduğu pozisyon e, çok şaşırtıcı sürpriz olmadı esasında. E, veyahut da olmayacaktır e, Trump'ın koy, e, getireceği beklenen e, resim. E, çünkü zaten yenilenebilir enerji yatırımları zaten yapılacaktır. Bunların önünde bir engel ben görmüyorum. Sadece belki o iklim teknolojileri yatırımlarına verilen teşvikler azalabilir. Yani burada da esasında katılımcıların genel e, düşüncesi, yorumları bizim ikili görüşmelerimizde veyahut da şahsi sohbetlerimizde e, edindiğim kanı da bu yönde.
Hı hı. Şimdi bu çerçevede hemen Türkiye'yi de sormak istiyorum. Çünkü Türkiye'de iki bin otuz beşe kadar yenilenebilir dört katına çıkarma hedefini net bir şekilde duyuruyor. Bir iklim yol haritası açıklandı. Yani bu iki bin elli üçe kadar net sıfır hedefi aslında daha evvel duyurulmuştu. Biz Paris İklim Anlaşması'na taraf olurken iki bin yirmi bir yılında, ama bu kez bu zirvede yol haritası açıklandı. Tabii iki bin elli üçe kadar net sıfır hedefi gerçekçi mi? Yani sizin yorumunuzu merak ediyorum sektörün içinden gelen bir isim olarak. Zira orada şöyle eleştiriler de yapıldı. Yani kömürle ilgili çok net bir ifade ve vurgu olmadığı e, söyleniyor. E, ne dersiniz? Gerçekçi mi Türkiye'nin ortaya koyduğu yol haritası ve hedefler?
Ev ödevlerimizi doğru yaparsak orada bu sunumlarda yapılan, bu planlarda yapılanların altındaki e, işlerimizi doğru yaparsak gerçekçi. Şöyle Türkiye iki bin otuz beş e, yenilenebilir e, yol haritasını açıkladı. Bu çok önemli bir harita. E, çünkü burada e, hem e, enerjinin arz güvenliğine, hem e, enerjinin maliyetine, hem de temizliğine e, servis edebiliyorsunuz. Bu çöz-, bunlara çözüm getirebiliyorsunuz. E, ev ödevlerimiz nedir? Bir kere bütün dünyada olduğu bizim ülkemizde de bir e, izin süreçleri var. Bu kadar büyük miktarda her sene bu plana göre sekiz bin megawatt, yaklaşık yedi sekiz milyar diyeyim bir yatırım yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu yatırımın hızlı gitmesi için bunların izin süreçlerinin yapılması lazım. İki, e, bunun e, iletim, yüksek gerilim iletim ve e, alçak gerilimde dağıtım hatlarının da bununla beraber yatırımlarının yapılması gerekiyor. Ve bu enerjiyi de baz yükü dediğimiz e, çözümler içinde bir nükleer öngörüldü. yirmi bin megawatt gibi önemli bir hedef ve aynı zamanda depolama ve e, pil gibi teknolojilerin yapılması lazım. Ve burada da yine Çin'e bağımlılık, kritik minerallerdeki Çin'e bağlılık gibi e, zorluklar ortaya çıkıyor. Ama bütün bunların yanında bir zorluk daha var. Bu işin finansmanı. Yani bu işin Uluslararası finansmanla sağlanabilmesi şart ve bu uluslararası finansmanın gelebilmesi için de bizim de gerekli altyapıyı oluşturmamız lazım. Bir şansımız daha var. Uluslararası doğrudan yatırımcıyı ülkemize çekmek. Yani bu kadar muazzam bir yatırım fırsatı var bu dönüşüm içinde. Dolayısıyla bütün bu ev ödevlerimizi, bu zorlukları aşarken ev ödevlerimizi de yaparsak bunu fırsata çevirebiliriz. E bir de şunun altını çizmek istiyorum. Bence bu da önemli. Ya bugün hep konuştuğumuz, buradaki siz Trump dediniz ama yani baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Avrupa e, üçgeninde muazzam bir ticaret savaşı var. Ve bu zaten bu iklim krizinin e, ve e, enerji dönüşümünün en önemli konularından bir tanesi. Bugünkü jeopolitik tansiyonların, e, ihtilafların e, arkasında olan önemli konular. Ve bu rekabette nispeten biraz daha geride kaldığı görülen bir Avrupa'nın kenarında Doğu ile Batı'nın birleştiği yerde bir Türkiye var. Türkiye dolayısıyla burada bir enerji merkezi olmak konusunda da çok büyük bir potansiyele sahip. Ve bu potansiyel içinde Türkiye'de sadece bu kadar e, yenilenebilir kapasiteyi yapmanın dışında bu iklim teknolojileri dediğimiz bu yenilenebilirlerin ekipmanları dahil birçok konuda e, tedarik zincirinde çok önemli bir alternatif olabiliriz. Çünkü kuvvetli bir Türkiye aynı zamanda kuvvetli bir Avrupa'da demektir.
Yani bu yenilenebilir de biraz daha bizi izleyenler daha net anlasın diye biraz rakamlarla Kıvanç Bey söyler misiniz? Yani yenilenebilirin şu anda enerjideki payının ellinin biraz üzerinde olduğunu biliyoruz. Ama bunun dışında hem yenilenebiliri Türkiye'de daha çok üretmek, bunun için belki yabancı yatırımcının gelmesi ve ürettiğimiz mesela elektriği, yenilenebilirden ürettiğimiz elektriği yurt dışına ihraç etmek gibi, tedarik zincirinde önemli bir hub, merkez olmak gibi bir takım fırsatlardan söz ediyorsunuz. Burada nasıl bir rakamsal potansiyel var? Yani şu anda yenilenebilir payı nedir Türkiye'de ve önümüzdeki dönemde dört katına çıkaracaksak pay ne olacak? Rakamlarla belki daha iyi anlarız.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Biz burada yenilenebilir dediğimiz açıklanan programda da e, yenilenebilirin sadece rüzgar ve güneşinden bahsediyoruz. Yani bizim hidroelektrik kaynaklarımızı bunun içine dahil etmedik bu yeni büyüme planlarında. Ve Türkiye'de sadece rüzgar ve güneş diye baktığımız zaman bugün otuz bin megawatt var. Türkiye'nin toplam kurulu gücü yüz on bin megawattın yüz on beş bin megawattlar civarında. Şimdi belirlenen hedefte burada bir de e, belki dinleyenlerin de gözünde canlandırması için bizim Türkiye'de rüzgar ve güneşimizin toplamı otuz bin, Almanya'da güneş altmış bin üzerinde, rüzgar altmış bin üzerinde. Ya Almanya'nın güneşiyle bizim güneşimizin potansiyeline baktığımız zaman bizdeki planın gerçekçiliğini de görebilirsiniz. Ve Türkiye'de şimdi bu otuz bini yüz yirmi bin yapma planı var. Yani bunu dört misline çıkarttığımız zaman ilave doksan bin. Önümüzde kalan yıllara böldüğümüz zaman iki bin otuz beş yılına kadar her sene Türkiye'nin yaklaşık sekiz bin megawata yakın bir yatırım yapması lazım. Şimdi bu yatırımların toplamı yaklaşık işte seksen bin, doksan, e, pardon seksen e, milyar veya doksan milyar dolar civarında olabilir. Şimdi bunların yanına o iletim şebekelerini, yüksek şebekelerini vesaire dağıttığınız zaman yüz on yüz on beş milyar dolarlara çıkıyorsunuz yatırım olarak. Ve Türkiye burada önemli bir potansiyeli e, oluşturuyor. E, Türkiye merkez olma potansiyelini oluşturuyor. Kömürü sordunuz. Evet, planlarda hiçbir şekilde kömürden bahsedilmiyor. Ama ben buna bir soruyla da cevap vermek istiyorum. Türkiye'de yeni kömür santrali kurulması da hiçbir şekilde planlarda yok. Zaten bu kömür santralleri işin e, doğası gereği madenlerin orada azalması, santrallerinin normal çalışma ömrünü tamamlayacak olması sebebiyle zaten doğal olarak devreden de çıkacaklar. Yani burada şunda gerçekçi olmakta e, fayda var. Yani bugün hiçbir ülke kendi kaynaklarından öyle kolay kolay vazgeçmiyor. Yani kendi kaynağınız var. Türkiye bugün işte yetmiş ile doksan milyar dolar arası enerji ithalatı yapan bir ülke. Bunu azaltmak için Türkiye'de önemli petrol ve doğal gaz keşifleri yapılıyor. Ee, yenilenebilir potansiyeli sonuna kadar kullanılmaya çalışıyor. Dolayısıyla ben bunu e, Türkiye'nin planını uluslararası platformda beynelmilel anlamda çok kabul edilebilir bir program olarak görüyorum. Gerçekçi ama çok zor. İşte bu zorluğu aşmak için de bu ev ödevlerimizi yapmamız, bu finansmanın buraya gelmesi, bu yatırımın buraya gelmesi için şartları tamamlamamız gerekiyor. Yani biraz da belki e, Sabancı Holding
Kıvanç Bey, yenilenebilirde Türkiye potansiyelinin yüzde kaçını kullanıyor şu anda?
e, yüz yirmi,
Yenilenebilirde potansiyelimizin yüzde kaçını kullanıyoruz? Ta, hedeflere ulaşırsak enerji faturamız ne kadar azalacak?
ya bu bas, bas, e, tam bir rakam söylemem herhalde şu an doğru değil. E, ama yani Türkiye enerji maliyetlerinde Avrupa ne ödüyorsa Türkiye'nin de maliyeti budur. Biz bu yüzden bunu sübvanse etmek zorunda kalıyoruz. Yani bunu tüketiciye bugün yansıtmadığımız çok önemli bir fatura var. Bugün faturanın yüzde ellisi altmışı fatura edil-, ediliyorsa bu bağımlılıktan kurtulabileceğiz. Dolayısıyla yenilenebilir enerji ve kendi kaynaklarımız olduğu zaman bu sübvansiyonlara gerek kalmayacak. Sübvansiyonlar neye zarar? Sübvansiyonlar bir kere seksen beş milyon nüfusa bölünen e, bir maliyet. Dolayısıyla esasında bugün vermediğimiz para bizim geleceğimizden çaldığımız para. İkincisi, sübvansiyon olan bir ortamda enerjiyi verimli de kullanmıyoruz. Üçüncüsü, yine sübvansiyon olan bir ortamda enerji yatırımlarının yapılması da gecikiyor. Dolayısıyla bu sübvansiyonları kaldırabilecek, gerçek maliyetlerini yansıtacak ve gerçekten insanımızın alım gücüne uygun bir enerji faturasına sahip olacağız.
Peki Sabancı çok önemli bir oyuncu enerjide. Sizin planlarınız neler Türkiye'nin bu planlarına ek olarak ve siz önemli bir yatırım da getirdiniz. Yani bir finansman, yeşil finansman Amerika'dan yanlış bilmiyorsam. Bu Türkiye için de bir model teşkil edebilir mi?
E, tabii ki esasında yaptığımız şey Türkiye'deki büyüme planlarıyla tamamen örtüşen bir şey. Bugün e, Avrupa ölçeğinde bin megawattlık bir rüzgar projesinin e, yapımına da başladık. Hatta devreye aldıklarımız da var. Bu tek başına Avrupa'daki en büyük projelerden bir tanesi e, bildiğim kadarıyla. Ve bunun e, önemli bir bölümü için bir milyar dolarlık bir finansmanı uluslararası piyasalardan, başta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki finansal kurumlardan sağladık. Tabii ki demin söylediğim bu e, finansman zorluğunda e, bu finansal kuruluşlara gerekli güvenceyi vermeniz gerekiyor. Ülkenizle, piyasanızla, yönettiğiniz şirketle, şirketinizin e, sorumlu yatırım politikaları, E S G dediğimiz bunun hem çevresel, sosyal ve yönetişimle ilgili boyutlarında bir güvenceyi o finansman kuruluşlarına vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunlar da bizim ev ödevlerimiz arasında. Yani sadece bu finansal kuruluşlar bir proje var buna para verelim demiyorlar. Genel olarak bu finansmanın adil şartlarda tabii gelişmekte olan ülkelere verilmesi lazım. E, bunun yanında tabii e, bizim yatırımlarımız sadece e, yenilenebilir enerji yatırımlarıyla da e, kısıtlanmıyor. Bunun yanında biz yeni enerji teknolojileri konusunda da yatırımlar yapıyoruz. E, yine Türkiye'nin en büyük elektrik enerjisi e, yatırımcısı olarak Türkiye'nin dörtte birine e, elektrik dağıtımı da e, sağlıyoruz. Dolayısıyla bütün yatırımlarımız bu dönüşümü destekleyecek yolda. Çünkü biz zaten e, sürdürülebilirlik odağında e, Türkiye'deki şirketlerimizi birleştireceğiz. Bunları uluslararası e, platformda da gerekirse büyüterek e, Türkiye ile bu köprüyü kuracağız. Yani burada da biz e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faaliyetlerimizde iklim teknolojileri, geleceğin teknolojilerine yatırım yaptığımız bir e, Sabancı Climate Venture adını verdiğimiz bir oluşumumuz var. Burada hem biz yeni teknolojileri yapan startup şirketlere hem de iklim fonlarına yatırım yapıyoruz. Bu teknolojileri Türkiye ile e, birleştirerek bunları uzun vadede Türkiye'deki çözümlerin içine entegre etmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün çizdiğimiz e, yol haritaları, gerek bizim şirketimizin gerek Türkiye'nin çizdiği yol haritaları zaman içinde teknolojinin gelişimine bağlı olarak da sürekli revize olacak. Yeni teknolojiler geldiği zaman o yol haritalarımızı tekrar revize edeceğiz. Dolayısıyla biz de buranın en büyük aktif oyuncularından bir tanesiyiz. Geçen sene biz beş senelik bir dönemde altı milyar dolarlık bir yatırım yapmayı öngördüğümüzü açıklamıştık. Gerek e, elektrik üretiminde gerekse e, dağıtımdaki e, yatırımlarımızla bu yolda doğru gidiyoruz. Ama bunun dışında da e, daha dijital, daha teknolojik e, alanlarda da yatırımlarımızı e, her gün arttırıyoruz.
Kıvanç Zaimler, çok teşekkürler. Ee, Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı Bakü'de e, COP yirmi dokuz zirvesinde son üç yıldır bu zirveleri takip eden bir isim olarak Türkiye'nin açıkladığı yeni yol haritası ve yenilenebilir hedefleriyle ilgili hem de Sabancı Grubu'nun enerji projeleriyle ilgili son gelişmeleri bizimle paylaştı. Londra-Bakü hattında yine özel bir parantez açmıştık bugün. Sözü İstanbul'a bırakıyoruz.
C N B C Londra temsilcisi Berfu Güven ve konuğuna teşekkür ediyoruz ve küresel görünüm haberlerle devam ediyor.